iki bin yirmi bir yılı toplantı döneminin üçüncü toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Alacağımız kararlarımızın şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, sizlere ulaşmış olan on bir gündem maddemiz var idi. Bir tane de ek gündem maddesi ulaştı daha sonradan. Ek gündem maddesinin de ana gündem maddesine alınmasını oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizde görüşüp karara bağlanması gereken on bir tane gündem maddemiz vardı. Gündemimizin birinci maddesiyle başlıyoruz. Buyurun.
Kayseri ve Civarı Elektrik Anonim Şirketi'nin Mimar Sinan Mahallesi dört bin dört yüz on sekiz ada bir parsel nolu taşınmazın bulunduğu alanda trafo yeri planlaması talebiyle ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin birinci maddesinde İmar ve Bayındırlık Komisyonumuzdan gelen bir rapor var. Rapor hakkında söz almak isteyen meclis üyemiz olmadığına göre oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi.
Elagöz Mahallesi altı bin dokuz yüz doksan ada iki parsel ve altı bin altı yüz altı ada kırk parsel numaralı taşınmazların bulunduğu alanda imar planı yapılması talebiyle ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin ikinci maddesi İmar Komisyonu'ndan gelen bir rapor. Rapor hakkında söz almak isteyen meclis üyemiz olmadığına göre oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sedat Bey'in talebini de önümüzdeki ayın meclisine gündem maddesi olarak şimdiden söyleyelim. Tarım Komisyonu. Tarım, çiftçilik, hayvancılık, tarım deyince hepsi bu noktada Kocasinan'la ilgili neler yapılabilir? Evet, Kayseri'deki hem hayvancılık hem ziraat noktasında Kayseri'deki yapılan tarımın yüzde yirmisi Kocasinan sınırları içerisinde yapıldığı için böyle bir komisyonun da Kocasinan'da kurulması, Kocasinan Meclisi'nin böyle bir komisyona katkı vermesi son derece değerli olacaktır. Değil mi Orhan Bey? Evet, şimdiden hayırlı olsun. Önümüzdeki mecliste gündem alalım böyle bir komisyon oluşturma noktasında. Değerli arkadaşlar, gündemimizde on iki gündem maddemiz vardı. Görüşüp karara bağladık. Almış olduğumuz kararlarımızın hayırlı olmasını diliyorum. Önümüzdeki ay Nisan ayının ilk pazartesi günü yeniden toplanmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.